Hadi gel bakalım Mert Ege. Nereye geldin annem sen?
Parka geldim bak.
Parka mı geldin? Ay çok güzel. Sen ne yapıyorsun?
Tamam diyorum.
Oy top oynuyorsun.
Evet.
Evet.
Bak yedini.
Hoppa. Dur ben de atayım sana. Hop.
Ha gidiyor.
Koş koş koş.
Ne oldu?
Hmm.
Bak yedi yapıyorum.
Hop hadi at bakalım.
Yedi yedi yaptım.
Hop. Oo, aferin oğluma, çok güzel attın. Orman çocuğu oldu bugün Mert Ege.
Ne ne?
Evet, darmadağın olduk de ki bugün. Koş koş. Koş koş koş. Hadi bana at, ben sana atarım. Hoppa. Hoppa. Ay, bana geldi. Hadi şu tarafa doğru at. Hadi koş şu tarafa doğru at.
Çok gidiyor.
Hadi bir daha at. Havalandır, havalandır topu.
Oo.
Havaya at topu. Havaya, öyle güzel oluyor. Hı?
Ne ya? Bu ne yağıyor?
Yo, yağmıyor.
Ya durdu mu?
Evet. Yağmur yağmadı ama biraz rüzgarlı. Nereye gidiyorsun? Yaklaş bir, çok uzağa gitme, gel. Gel gel.
Ay kayada ay koşa.
Bana gol mü atacaksın? At bakalım.
Ay sana açacağım.
At. Açtım. <laughs>
Bu.
Gol. Gol attı oğlum. Ben de şimdi sana vuruyorum.
Yeah.
Hadi bakalım. Bak golü ben attım halbuki. Ben attım sana golü.
Aç aç aç.
Açtım. Hadi.
Anne bana da.
Olmadı. Çok yavaş geldi topun. <laughs>
Ay yaptı da bir daha aç.
Açtım. Hadi. Oo, gol oldu Mert Ege. Hadi şimdi ben sana gol atacağım. Aa, atamadım. Koş koş koş. Gel. Ne oldu? Uçak mı geçiyor? Gel gel bakalım, gel. Buraya gel. Evet, uçak geçiyor. Evet, çok yakından geçti uçak.
Bir de buradan.
Hani bakalım mı?
Yedi.
Oo, çok yakın. Gördün mü uçağı?
Evet gördüm ama çok geldi bize.
Çok yakındı bize değil mi?
Evet.
Olsun, biz seviyoruz uçakları değil mi Mert?
Evet ama biz vardı gördük ama.
Biz parkta gördük, evet. Kaç tane gördün bugün?
Adamlar ne yapmış?
Bugün kaç tane uçak gördün?
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on beş, on altı, on yedi, on beş.
<laughs> on altı, on yedi, on beş.
Evet.
<laughs> Çok görmüşsün. <laughs> Çok görmüşsün. Aferin sana.
Ama diyor bana.
Al sana. Kocaman mıydı?
Top nereye gidiyor?
Koş koş, topun peşine koş. Üşüdün mü?
Evet.
Üşüdün mü Mert?
Daha yok.
Biraz rüzgar var ama oğlum.
Daha yok.
Gidelim mi artık?
Erkek nereye gitti?
Gidelim mi?
Hayır.
Hadi.
Ama bu da da oluyor.
Tamam, gel sen bu tarafa gel.
Ne?
Ne atıyorsun? Kıp, atma bana bir.
Ama bırak. Onu da ben.
<laughs>
Topu ver lan.
Ver birini abine. Abine ver birini. <laughs> Aa, gol oldu. Hadi.
Gol. Gol.
Gol. Nereye atıyorsun?
Gol.
Burası biraz yüksek değil mi? Atamazsın oraya. Atsan da alamayız.
Bu ya mı?
Evet, atma, orası çok pis. Oraya atma. Çıkamayız oğlum onun üstüne.
Neden?
İşte çıkamayız. Yavaş.
Ben düştüm yere. Neden sen kazandın?